Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp ve daha sonra bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere gömmeniz yeterlidir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar haklarınızı açar ve daha huzurlu, mutlu olmanızı sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyin hayatınızda olumlu olduğunu göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak alıp yapıyorsunuz bu kağıdı. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.